Artık bilgi çağında olduğumuz için hepimiz hayatın ileri safhalarında dinimizle ilgili yeni şeyler öğreniriz. Kimimiz Müslüman ailelerde doğup Müslüman olarak yetişti. Ama neden Müslüman olduğumuzu bilmedik. Sadece anne babamız Müslümandı. O yüzden bazımız Müslüman olmanın bir tür nimet olduğunu idrak edemedi. Ve dünyanın farklı bir bölgesine, başka bir şehre taşınınca artık İslam'a uymayan bir hayatla karşı karşıya geldiniz. Baştan neden Müslüman olduğunuzu, neden ailenizin bunu seçtiğini veya neden buna inandığını bile bilmiyordunuz. İslam sadece yapa geldiğimiz birkaç şeye, birkaç ritüele sığdırılıyordu. Mesela namaz. Belki bazı Müslümanlar sadece cuma namazına giderler veya bazıları ise sadece bayram namazlarına katılır. Bu bu şekilde indirgenir veya en azından sanırım Ramazan geliyor. Evet, diyet yapma vakti geliyor. Böylece İslam indirgenir de indirgenir. Ama bazı insanlar hayatlarının bir anında İslam'ı yeniden keşfederler. İnancı yeniden keşfederler ve anlarlar ki, vay bu iş ciddi. Allah benimle konuşuyor. Allah'ın kitabını yeniden bulurlar. Allah'ın elçisini yeniden fark ederler. Ve dinlerinde daha sebatkar olmaya başlarlar. Yani değişirler. Bir dönüşüme uğrarlar. Dönüş yaptıklarındaysa tabiidir ki herkes bunu fark eder ki onlar değişmiştir. Aynı şekilde giyinmiyordurlar. Aynı şekilde konuşmuyordurlar. Artık aynı yerlerde takılmıyordurlar. Çevreleri değişmiştir. Her şey değişmiştir. Etrafınızdaki her şey değişmiştir. Ama ne yazık ki böyle değişen insanlar, özellikle anne babalar bir heves, bir heyecanla çocuklarının da değişmesini ister. Çünkü ben gençken çok hatalar yaptım. Çocuklarımın da aynı hataları yapmasını asla istemem. 18-20 yaşındaki çocuğum da aynı hatalara düşmesin. Bu sefer daha da heyecanlanır, çocuklarının bu keşfettikleri şeyden faydalanmasını isterler. Bazen öyle üstelerler ki, çünkü bu halden dolayı çok mutludurlar. Yarardan çok zarar yaptıklarını fark etmezler bile. Kontrolü ele almak isterler. Bunu kötü bir niyetle yapmazlar. Aksine sevdiklerinden böyle davranırlar. Ama kendimize hatırlatmalıyız ki bunu yaparsak, başkalarına bazı şeyleri zorlarsak, onlara laf anlatmaya çalışırsak, onlara çok üstelersek, onları Allah'ın dinine yaklaştırmaktansa onları uzaklaştırmış oluruz. Bazen anne babalar ve çocuklar arasında şöyle konuşmalar duymuşsunuzdur. Ne zaman anne din konusuna girse, namazdan, örtüden konuşsa, böyle şeylerden bahsetse oğlu veya kızı, "Oh, benim kalkmam lazım, sonra görüşürüz anne" der.
Çünkü şimdi her fırsatta sözü dine getirdiğinde alerjik bir reaksiyon oluşuyor ve bunun nedeni sensin, onlar değil. Sonra da dersin ki onlara Numan Hoca'nın videolarını göndereyim, belki videolar yardımcı olur. Ve biliyor musunuz, şimdi o videolar istenmeyen postalar klasöründe duruyor. Sosyal medyada beni engelliyorlar çünkü yüzümü görmek o çocuklarda alerjik bir reaksiyon yaratıyor. Mesela, of yine mi? Bu adam bana annemin bana hep kızdığı şeyleri hatırlatıyor. Ben ve benim gibi davetçiler hakkında böyle düşünüyorlar. Hoca ne dedi biliyor musun? Şu ne demiş duydun mu? Biliyor musun? Bu videoyu izlemelisin. Şöyle yapmalısın. Hayır, hayır, hayır. Lütfen durun. Yavaş, bir adım geri gidin. İlk yapmanız gereken şey sevmek. Birine sevgi gösterdiğinizde, birine ilgi gösterdiğinizde bizim söylediklerimizi dinlemeleri konusunda çok hevesli oluruz. Ama biz onların söyleyeceklerini ne sıklıkla dinliyoruz? Birisi sıkıştığında onu ne kadar dinliyoruz?
Daha çok video için lütfen kanalımıza abone olunuz ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Teşekkürler.